Bakara 24 Kırık Meal. Fe illem tef'alu, eğer yapamazsanız, bunun misli bir sure getiremezseniz, ve len tef'alu, elbette hiçbir zaman yapamayacaksınız ya, fettaku, o halde sakının, korkun. Neden? Ennâre, ateşten, elleti, öyle ateş ki, vakuduha, onun tutuşturucusu, odunu, çırası kimlerdir? Ennasu, insanlardır daha. Vel hicaratu, taşlardır. Kibrit taşları veya taptıkları taşlardır. Uiddet, o ateş hazırlandı. Kimler için? Lil kafirin, kafirler için, bizim indirdiğimizi inkar edenler için. Fe illem tef'alu ve len tef'alu fettekun nârelleti vaquduhen nâsu vel hicaratu uiddet lil kafirin. Ey münkirler, kafirler, eğer siz bunu yapamazsanız, son derece uğraştıktan sonra Kur'an'ın bir suresinin bile mislini getiremezsiniz ki hiçbir zaman yapamayacaksınız. Artık o ateşten sakının ki onun tutuşturucusu, çırası insanlarla taşlardır. O ateş kafirler, bizim indirdiğimizi inkar edenler için hazırlanmıştır.